Evet, yani burada da öyle yazıyormuş zaten. Şimdi baktım, ailesi Antalya'da.
Ya bunu ekran önünde çok fazla söylemek istemiyorum. Yani sonuçta tek başına olan bir bayanım da hani evde tek olmuyorum.
Kadın, kadın.
Yok, bayan.
Kadın.
Bayan.
Bir, yüksek sesle lütfen konuşmayın. Tükrükleriniz buraya kadar geliyor.
Oha.
Bakalım paketin içinden ne çıkacak? Nedir o Seçil Hanım?
Hmm, evet, semaverimsi bir şey.
Peki onun ismini biliyor musunuz?
Bunun adı ne?
Yani odun ateşinde yakılıp kullanılıyor diyor biliyoruz.
Size bir şey söylemek istiyorum. Siz hani kayıpları buluyorsunuz vesaire falan ya. İnsanlara güvenimi de bulabilir misiniz kendi programınızda? Gel.
Bu ne cringe bir video ya.
Hangi spor dalında tanınmış sporculardır?
Tenis.
A. Tenis, B. Basketbol, C.
Tenis.
Tenis.
Tenis, tenis. Bir milyon kere eminim.
Bir gelinin, hani bir e, bayanın, bir kadının yapması gereken en güzel şey bence çeyiz. Bizim yöremizde çeyize aşırı önem verirler. Bir kızın çeyizi yoksa ölsün derler.
Ne oha?
Öyle söylüyorlar.
O zaman hiç
Lan bende çeyiz meyiz yok. Tövbe te abla ne diyorsun ya? Manyak mı çıktın sen de iyice? Aa! Ne çeyizi ya?
Yaşamamamız lazım.
Bizim orada gerçekten o
Hayır, bu sevgi değil, iki ayda bu. Kuş bilene üç ayda yavruluyor kız. Böyle sevgi olmaz.
Ekonomi çok severim.
Ekonomiyle ilgileniyorsun.
İlgileniyorum. Alışveriş yapıyorum.
<laughs> Bütün ekonomiyle ilgili.
Evet.
Ah, kız kaldır şu kuşu, estağfurullah, tövbe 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 tövbe.
Ne yapıyorsun sen?
Kaldır diyor, kalkamıyorum.
Numaradan bayılmalarla Anlatamazsınız yani.
İlk kez benim başıma geliyor. İlk defa benim başıma geliyor. İlk defa.
Ne ilki?
Ne güzel bayılma.
Sonu,
Millet de boyuna sizi taşıyor. Bu çocukların da beline yazık.
İlk defa benim başıma gelen bir şey.
Sus lan!
Ben bir anlatsam var ya kaç dizi o...
Umut Yoldaş dokuz.
Anneciğim o başka
Adlı bir adam donmuş, karısı da atlet.
Gözüme görünme. Gamze. Gözüme gör görünme. Artist artist burada bana bayılan.
Hangi derdin dermanısın söyle de o derde düşeyim. D ayrı yazılması lazımdı. Gerçekten yani.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben olmaz.
Alo.
Kimsiniz kardeşim?
Birsen Hanım'la mı görüşüyorum ben? Anneniz benim yanımda şu anda.
Ne annesi? Yanlış numara kardeşim.
Birsen değil mi bu?
Birsen ama hangi Birsen? Soy ismi ne kardeşim? Kafayı mı yediniz siz? Geri zekalı mısınız?
Ne ya?
Bu arada bugün ilk kez kablosuz mouse'la oynayacağım. Bu his nasıl olacak bilmiyorum. Bir şey